Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Geçenki yaptığım vloglarda Fanyata ile ilgili yapmıştık arkadaşlar geçen sezon. İşte onun alıştırdık, kafese öttürdük, sonra eşe attık, melezini aldık falan filan. Yani ne biliyorsam anlattım. Orada çok bir püf noktası yok. Sadece alıştırdık falan. Sonunda işte yavru ötüm videosu atacaktık da arkadaşlar yavrular kalmadı. O kadar isteyen oldu ki yetişemedik yani. Gönderdik abilerimize, yani buradan izleyici olan arkadaşlarımız falan filan. Çok şükür herkes de memnun kaldı. Yani kafa ağrıtan melez diyorlar ona. O şekilde işte arkadaşlar yani. Erkeğimiz hala duruyor. Misal onunla ilgili daha bu sezonda çalışacağız. Bu vlogumuz arkadaşlar bu Florya arkadaşlar. Floryalar zaten biliyorsunuz. Ama dağ babası. Ya bu nedir bu dağ babası? Arkadaşlar şimdi benim bildiğim kadarıyla bu iri kuşlara diyorlar, bir de göç edenlere diyorlar sanırım. Ama bazı yerel kuşlar var, göç etmiyor. Yükseklerde yaşıyor arkadaşlar. Bayağı yükseklerde. Hani Toroslar, ormanlar, bu çamlıklar falan var ya. Orada yaşayan kuşlar. Örnekteki gördüğünüz gibi bakın. Şimdi bu kuş ikili salmayı biliyorsunuz değil mi? Bu sultan falan üretiliyor. Cennet üretiliyor. Benim üretimde kullandığım 60 santimlik salma. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim lütfen, maşallah deyin. Bak kuşun boyutuna bakın arkadaşlar. Hani ciddi manada yanına dişi kanarya koyun veya diğer doğa kuşlarından falan filan olsun. Yanına cidden kayboluyor yani. O kadar büyük. Kanadı kadar var yani diğer kuşlar. Çünkü ben ömrümde de bu kadar büyük kuş ilk defa gördüm. Bununla ilgili vloglarımız gelecek arkadaşlar. Bunu edineli kaç gün oldu? Geçtiğimiz çarşambaydı sanırım. Geçtiğimiz çarşamba bunu edindik. Yani bunu görünce gözlerim böyle bir an açıldı. Yani avucuma aldığımda inanamadım yani. Bu kadar büyüğünü ilk defa gördüm. Ne yaptık şimdi? Bunu ilk başta ne yapmamız gerek? Neleri yerine getirdik? Şimdi bunlardan başlayayım arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk etapta böyle bir kuş olduğu zaman bazı her şeyi çok bilip de açgözlü olanlar var. Bunları alıp böyle küçücük kutu gibi tahta kafesin içine koyuyor. Zaten bu kuş da o kafese sığacak bir kuş değil şu an. Biz bunu ne yaptık? Böyle bir salmaya attık. İlk başta salmamız zaten ızgaralı arkadaşlar. Şu an ızgarası pis olabilir ama altı tertemiz. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Kesinlikle ızgaralı böyle büyük bir kafese atıyoruz. Bakın 3 tane tünek koyduk. Bakın soldaki mavi, ortadaki tahta, bir de kırmızı. Kırmızıyı hafif üste taktık. O üste taktığımız kısmına da gördüğünüz gibi bezle örttük. Neden? Çünkü sürekli yukarı uçma eğiliminde olacak. Ondan dolayı bezle üstünü örttük. Bu üç tüneğin de sebebi arkadaşlar çırpınmaması için. Hani sağa sola zıplasın, rahatça zıplasın. Hayvan zaten iri hayvan. Ondan sonra bunu yanına ilk attığımız etapta yani bir dişi kanarya olursa çok çok iyi olur veya erkek bir kanarya da olur. Yani kafeste yaşamış bir hayvan arkadaşlar. Yani yemi bilen, suyu bilen, kumun nerede olduğunu bilen, kalamarın nerede olduğunu bilen bir kuş böyle geniş bir kafeste yanında ilk etapta olursa çok iyi olur. Neden? Çünkü bu arkadaş bilmiyor. Neyin nerede olduğunu bilmiyordu. Onun yanına attığımız zaman etrafında ilk 2 gün örtüyoruz arkadaşlar. Kalın bir örtüyle örttüğümüzde o zaman o çırpınma eğiliminden vazgeçiyor. Etrafını tanımaya çalışıyor. Etrafını tanırken de su ihtiyacı ve yem ihtiyacını nereden gidereceğini bilmediği için o arkadaş içtikçe ve o arkadaş yedikçe ondan görüyor arkadaşlar. Gidiyor yemlikten yem yemeyi öğreniyor, suluktan su içmeyi öğreniyor. Arkadaşlar bu çok kesinlikle önemlidir. Hangi doğa kuşu olursa olsun. Bakın yemliğin yerini de biliyor. Gördünüz mü? Bu hangisi olursa olsun arkadaşlar çok ama çok önemli. İkinci bir nokta, kafes söyledik, tünekleri söyledik, yanına alıştırma arkadaşını söyledik. İkinci bir nokta ise arkadaşlar bunda en sevdikleri bunların çekirdek arkadaşlar. Siyah çekirdek. Şöyle ekranı biraz daha yaklaştırayım. Şimdi ben önüne çekirdek koymadım da her gün vermiyorum. Arkadaşlar ilk etapta yere böyle mamalığın içine veya böyle kenara asmalı siyah çekirdek koyun arkadaşlar. Siyah çekirdeği deli gibi yiyorlar.
Deli gibi yediği için kafeste biraz o çekirdekle uğraşırken, çiterken falan stresini atıyor arkadaşlar. Şimdi bunu da yaptıktan sonra aradan birkaç gün geçiyor. Fazla rahatsız etmiyoruz kuşu. Bakın yem yiyor. Gördünüz mü? Yemliği öğrendi. Maşallah. Aradan birkaç gün geçtikten sonra yanındaki arkadaşı alıyoruz. Çünkü neden? Kavgalar başlıyor bu sefer. Yemi suyu öğrendiği için baskın bir kuş arkadaşlar Florya. Çok baskın. Yemi suyu öğrendiğinden dolayı kavgalar başlıyor. Bunu unutmayın. 3 gün sonra sağlıklı gidiyor. Kontrol edin, bakın. Her şey yerinde. Kuş sizi görünce çırpınıyor falan filan. Yanındaki arkadaşı alın arkadaşlar. Ondan sonra böyle büyük bir kafeste tek başına dursun. Günlük suyunu arkadaşlar temiz tutun. Bu çok önemli bir şey. Günlük suyu temiz olsun. Altı kesinlikle temiz olsun. Yemliğinin içi temiz olsun. En önemli nokta ise en çok üzerinde vakit geçirdiği tünek kesinlikle pırıl pırıl olsun arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz, birçok kişi bilir. Yemini yedikten sonra bu arkadaş ne yapıyor? Gagasını tak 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 sürüyor sağa sola. Arkadaşlar bakın, ben bunu söylüyorum, yine söylüyorum. Şimdi bizim için burada en önemli nokta nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu bir gelenek, eskiden beri bu floryacılar var. Şimdi ben onlara, tabii ki adamlar usta, ben onlara hiçbir şey diyemem. Bu adamlar biliyor yani. Bir şekilde atadan, dededen, eskilerden öğrenmişler. Ama bu benim kullandığım taktik. Bakın bu kuş bir haftalık falan. Böyle sakin yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Konumuza döneyim. Yani hemen alıp böyle küçücük bir kafese kapatıp örtülemeyin arkadaşlar. Çünkü yani küçük kafeste hareket şeyi engelleniyor. Hareket özgürlüğü engelleniyor. Daha çok strese giriyor. Daha çok parçalıyor kendini. Yani kendini sağa vuruyor, sola vuruyor. Ondan sonra özellikle şu kuyruğu, şu kanadının kenarındaki sarılık paramparça oluyor. Ondan sonra yani çok tuhaf bir görüntüye sahip oluyor hayvan. Bu da hoş istenen bir şey değil. Bir de küçük kafeste floryalar iri kuş olduğu için diğer kuşlara göre dışkısı daha büyük olur. Misal küçük kafeste yemliğin üstüne ve sağa sola pislemesi daha fazla olur arkadaşlar. Bu ayağına bulaşıyor, ayağından tüneye bulaşıyor, tünekten yemliğe, ayağını temizlerken ağzına geliyor, suluğa değiyor derken buna veterinerler kontamine der. Yani kendi dışkısını ağzına geldiği için zehirleniyor arkadaşlar. Mikrop kapıyor. Bu hani siz diyorsunuz ya kuruma hastalığı, işte bağırsak yaptı falan filan.
Stres kaynaklı ve kendi pisliğine ağzına temas etmesinden, yemine ve suyuna temas etmesinden dolayı oluşan bir olaydır arkadaşlar. Bu en kolay nerede olur mantıken düşünelim. En kolay küçük o ötüm kafesinde olur. Çünkü niye? Hayvan sürekli çırpınıyor. Pislediği şey toz oluyor, suluğunun içine giriyor falan filan. O yüzden benim önerim kesinlikle ve kesinlikle böyle kuşun boyutuna göre geniş, sekeceği, oynayacağı bir kafestir arkadaşlar. En önemli nokta benim için budur. Bakın kaç günlük kuş. Maşallah çok güzel de şey yapıyor. Çok hafif hafif ses vermeye başladı. Yani bu da demek değildir ki daha ötecek ama illaki ötecek. Ne zaman öter? Bir ay sonra öter. Bir ay sonra bu kuşumuzu öttüreceğiz arkadaşlar. Yani benim bu kuş hakkında anlatacaklarım bu kadar. Belki bana şöyle yanlış yapıyorsun, böyle yanlış yapıyorsun diyenler vardır. Ha şunu da söyleyeyim. Şu an yemlikteki sade yem arkadaşlar. Sade yem, mavi yemlikteki, beyaz yemlikteki de kum arkadaşlar. Karışık girit kum. İçinde meşe kömürü olsun, şu olsun, değişik taşlar olsun. Biliyorsunuz yeni kuş kumsuz asla ve asla olmaz. Bunu unutmayın. Yeni kuşa kum vermezseniz kesinlikle kuş bozulur arkadaşlar. Ha dediğim gibi onu da söyledim. Dediğim gibi belki bana yanlış yapıyorsun, şöyle böyle falan filan diyen ustalarım falan filan olur. Veya bilenler olur. Bu benim taktiğim arkadaşlar. Benim yeni kuşa yapacağım taktik bu. Bundan sonraki videoda da zaten ötüm videosu ve sezonda melezini alacağız arkadaşlar. Genelde melezine kötü ötüyor diyorlar ama bence verilen dersle alakalı. Ben bu kuşların güzel baştan kara veya saka bülbülnamesi aldıklarını biliyorum ama hepsini değil. Öteceğine inanıyorum. Çünkü gırtlakları çok geniş ve yüksek tonajda ötüyorlar. Yani beğenen var arkadaşlar. Ben de seviyorum. Asla benim en sevdiğim kuş Fanyası'dan sonra bunlardır arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle gördüğünüz gibi dev gibi kocaman bir kuş. Yani bir cennet papağanı boyu kadar var neredeyse, abartmıyorum. Bakın kafes 60'lık arkadaşlar. Sultan papağanın çiftlerini atıyorlar böyle kafeslere. Yani oradan hesap edin ne kadar iri olduğunu. Benim anlatacaklarım bu kadar. İlk bölümümüz Florya ile ilgili bu vlogumuz. Allah'ın izniyle sezonda da yavrularını göreceğiz arkadaşlar sırayla. Arkadaşlar üye olun, beğenin. Yani bunları söylemeyeyim, sizin için uğraşıyorum. Ha ben de seviyorum. Şu an bunu da sizinle beraber ilk defa yapıyorum. Yapacağım. Yavru almaydı, şuydu buydu falan filan. Hep beraber gelin bu kuşu hem öttürelim hem izleyelim hem de çoğaltalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.